Sağanak yağışa ve şiddetli fırtınaya aldırmadılar. Ellerinde ay yıldızlı bayraklarla tek yürek oldular. Isparta sokakları Türk bayrağına sahip çıkan onlarca vatandaşın coşkulu adımlarıyla kırmızı beyaza büründü. Mardin'in Nusaybin ilçesinde Kamışlı sınırındaki sınır parkında düzenlenen DEM Partisi'nin grup toplantısının ardından yaşanan olaylar kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Güvenlik güçlerinin müdahalesi sonrasında yaşanan arbedede sınır hattında bulunan Türk bayrağı indirildi ve o anlar kameralara yansıdı. Türk bayrağına yönelik gerçekleştirilen hain saldırıya tepkiler yurt genelinde sürüyor. Bu doğrultuda Isparta'da vatandaşlar şiddetli fırtına ve sağanak yağışa rağmen ellerinde Türk bayrağıyla bayrağa saygı yürüyüşü düzenledi. Isparta Belediyesi'nin önünden başlayan yürüyüşe siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle çok sayıda vatandaş katıldı. Yoğun katılımın olduğu yürüyüşte birlik ve beraberlik mesajları da verildi.
Bayrak bir bez parçası değil, bu milletin göğsüne yazılmış hürriyet fermanıdır. Dalgalan ey bayrağım, rüzgar sana selam dursun. Gölgen düşsün toprağıma, yedi düvel sana sussun.
Dev Türk bayraklarıyla süslenen Isparta sokaklarında "Vatan sana canım feda" sloganları atıldı.
Vatan sana canım feda.